Haberin peşindeyiz. Gün aydınlanırken karanlık noktalar kalmasın diye. Gerçeğin izindeyiz. İnandırılmak istenenler yerine doğrular ortaya çıksın diye. Hayatın içindeyiz. Söyleyecekleri olanlar susturulmasın diye. Uzmanlarla birlikteyiz. Bilenler konuşsun diye. Gündemin sıcaklığındayız. Son dakika gelişmelerinden an be an haberiniz olsun diye. Kültür, sanat ve edebiyatın derinliklerindeyiz. Türk'ün yadı dillerden düşmesin diye. İlk kaynaktan resmiy yetkililere soruyoruz. Söylenmek istenenler bilinsin diye. Tarihin sayfalarında bugünün ufkundayız. Geleceğe doğru emin adımlarla yürüyelim diye. Akmescit'ten Ankara'ya, Bakü'den Lefkoşa'ya, Astana'dan Bişkek'e, Aşkabat'tan Taşkent'e, İskeçe'den Kaşgar'a, Kerkük'ten Tebriz'e, Üsküp'ten Komrat'a, Kırcaali'den Kazan'a, Ufa'dan Köstence'ye, Ahıska'dan Belh'e, Türk'ün olduğu her yerdeyiz. Türk'ün bakış açısı bilinsin, yarınlar için Türkçe düşler kurulabilsin diye. Kırım Haber Ajansı, Kırım Tatarlarının Sesi, Türk Dünyasının Haber Merkezi.